Çok mutluyum. Doktorumuz Özkan Özger'e çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde bir mucize oldu. Yani çok mutluyum. Söyleyecek hiçbir şey yok. Doktoruma çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çocuğumu kurtardığı için, bana bağışladığı için.
Beşikte canan bebek beledi.
Ela bebek bize Erzin'de olan bir olaydan sonra, kurşunlanmadan sonra getirildi. Dört Yol Devlet Hastanesi'nden sevk edildiği söylendi. Hastanemize geldiğinde başından yaralanmıştı ve kurşunun mermisi, mermi çekirdeği kafatasının içinde, kemiklerin içindeydi. Biraz beyin zarına zarar vermişti. Kemiğine zarar vermişti. Biz bunları acilen ameliyata alarak düzelttik. Beyin zarını onardık, kurşunu çıkardık. Daha sonra yoğun bakıma aldık. Ameliyat öncesi ve ameliyat sonrasında <clears throat> şuuru açıktı. Daha sonra ameliyat sonrasında herhangi bir komplikasyon gelişmedi, ekstra bir patoloji saptanmadı. Dolayısıyla da 3-4 gün içerisinde kendini toparlayarak buradan taburcu oldu. Gayet şu anda sağlıklı. İnşallah bundan sonra böyle kötü haberlerle, olaylarla karşılaşmayız.